Evet arkadaşlar, Minecraft'ta kendi hayatımızı kuruyoruz. Bölüm kaç bilmiyorum, bakarım. Ne? Ne dedin?
Çubuğun var mı çubuk?
Çubuk yok.
Vermen lazım.
Ne?
Vermen lazım.
Çubuk yok.
O zaman gidiyorum şehre.
Odun kır.
Niye yani?
Ay. Evet arkadaşlar, şurada bir ev yapıyorduk. Onu yarıda bıraktık. Hemen buraya geçtik. Burada da güzel bir ev yapıyoruz. Bu arada bir tane ev var. O sürpriz bir ev. Arkadaşım Hasan yapıyor.
Hasan'ı yaptın mı?
Aynen.
Hakan'ı çok iyi yaptınız.
Arkadaşlar bu arada ben bu köyün başkanı ben seçildim. Başkan aynen yardımcı.
Yardımcısı da ben.
Ha, evet, başkan yardımcısının yardımcısısın sen.
Ama sözde ben olacağım.
Aynen. Yani benim için iyi oldu. Ben bunlara istediğim şeyi yaptırabilirim yani ev falan konusunda.
Yok.
Hizmetçilik değil. Her an buranın belediye başkanı benim. Siz de benim işçilerim.
Ben öyle desin. Ben biliyorum.
Ben dedim troll falan yapacağız. Onun için beni seçti.
Niye troll bana?
Hadi git ya kaz.
Bir saniye lan. Ah! Üy, on küçük bir yerden düştüm, canımın yarısı gitti.
Ulan sana bir tane araba getireyim.
Ne?
Oyunlar batayım.
Ne?
Oyunlar batayım.
Nerede oyunda? Merhabasın.
Araba atayım işte.
Nasıl atacağım?
Atmıyor yok ya.
Ne?
Bakayım.
Yok yok. Evet arkadaşlar, şu anda kuzenim de yanında ama aynı Minecraft'ta sahip olmadığımız için beraber oynayamıyoruz. Yükle diyorum, yüklemiyor.
Ben de gidiyorum.
Aynen, arkadaşım da yüklemiyordu. Hadi git madene git.
Bir dakika dur.
Bak bitti senin, her şey bitti ha.
Gitmişse daha iyi işte.
Arkadaşlar ben geliyorum 2 dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. He bu arada canım madeniyle kadar ben şey yapacağım.
Nerede madeni? Nerede madeni?
Dümdüz aşağı in.
Full.
He.
Bir dakika, canım azalıyor aşağı inde. Aa. Dümdüz gidiyorum ha.
He, dümdüz.
Ama küreğim yok. Kürek vermen lazım.
Ya kürek ne alaka oğlum? Topraklar zaten bitecek.
Hayır. Aa, bitti bile.
Crafting table lazım çünkü eve gidip gidip gelemem aga. Şimdi bir de kapı yapalım arkadaşlar.
Aa, şurada buldum. Aa!
Ne?
Denize düştüm. Ömer yapacağın işi.
Ben mi yapıyorum? Sen mi?
İki tane kardeş var.
Ne var?
Eski iki tane kardeş var. Birisi 106, birisi 107. Kardeş.
Yok yok. Baba var.
Ne çıktım daha öyle çıktım ben. Suyun üstüne çıktım. Baba bu buldum, bu buldum, o buldum.
Ya o blok lazım değil. Benim sana dediğim bloklar yap.
Ben yere doğru iniyorum yine.
Ne?
Geri iniyorum öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz daha ateşe şey atayım. Bunlar pişsin. O zamana kadar ben de gideceğim, şey kıracağım. 20 tane falan şey kırmam lazım. Kum. Çünkü cam da yapacağız. Bu arada bu video kısa olabilir.
Şu an önümü görmeden gidiyorum hemen.
Şeyin yok mu? Meşale. Meşale bana söyle.
Ömer, öyle olsun.
Sana veririm yani.
Kaç izledim video çektim. Daha önce 2 dakika önce değil.
Hayır. Başka bir şey demedim. Bilmem. Evet arkadaşlar, başkan bu beni seçti.
Evet.
Ömer ölüyor. Ömer yanlış çek.
Evet,
Sus ölüyor.
ben seçtim. İyi.
Oh, Allah'ım bunlar.
At at ya. At at.
Atıyoruz.
<laughs> Yağdır Allah'ım.
Granit bulmuşum, granit.
Ne?
Granit kötü ya, atma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hatta bunlar da yap.
Ya tamam yaparım da adam ben sen dediğin bloklarının harici tüm blokları getirmişsin.
Yok.
Hangisini istedin?
Bu bloklardan
Koklayayım.
Yoktu, yoktu.
yok yok yok.
Bunlar en aşağılarda bulunuyor.
En aşağı
Arkadaşlar bu arada ben
Bir sürü meşale ve gittim en aşağı.
Mesela benim kazdığım madenden git.
elmas buldum.
Evet, benim sayemde.
Ömer bana bir sürü meşale vermen lazım.
Benim sayemde buldu.
Yo yo ben inerim.
Benim sayemde buldu.
Ben seni yanıma çekemem ama sana diyeyim.
Hayır. Ne?
Seni yanıma çekmeyi bilmiyorum.
Ben kendimi senin yanına çekerim. Evet arkadaşlar, şuraya küçük bir kulübe gibi bir şey yaptım. Buraya köpek katacağım. Canayı
Sen öldürme hareketi olamazsın.
yani canayı katacağım arkadaşlar. Şuraya camlar gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi ben aşağı doğru iniyorum. Şurada ben yapacağız. Yapmayacağım.
Hı?
Şu an yapmayacağım. Meşale var değil mi yanımda?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben çok ama çok aşağı ineceğim.
Lan. Aa bak. Ben bu sesi çok seviyorum. Çoklu geliyor. Üçünüz oynuyorsunuz.
Ben geçelim direkt.
Normal bazen böyle bak çok.
Arkadaşlar oyun çöktüğü için yani kusura bakmayın. Donuyor.
İnternet çok kötü arkadaşlar. Öldüm.
Oha mağara.
Aa, Ömer mağara buldu.
Ama değil.
Ne? Aa, lav, lav bu arada. Aa, istediğim taşlar.
Aha istediğim taş. Allah bak iyi ki ne buraya geldim.
Aa, demir, demir, demir yukarıda herhalde. Herhalde. Yok değilmiş.
Bir de biraz daha aşağı ineyim böyle. Orada lav var.
Bak.
Ne?
Sağ mı sol mu? Ha,
Abi.
Ne?
Hadi sağ.
Penaltı çekeceğim.
Niye?
Sağ.
Nether'a su koymak ister miydin? Nedir? Koyun yeri.
Sen de
O şu an madende. İki iskeletle savaş.
hangi madende ben nereye gideyim?
İki iskeletle savaştı. Ömer bir yere doğru kırdı ama atlayamazsın. O kadar bir yere.
Ben yanlış biliyor ki.
Lan nasıl geriden geleceğim ben?
He.
Ben sabaya böyle Ömer sabaya.
Oho sen de komutların isteklerin bitmiyor ha.
Sözde bu başka.
Yok sana diyor nasıl söylüyorum.
Benim tuş burada değil mi benim taşım? Ama seni çağırıyorlar.
Çocuklar mis güzel oldu.
Arkadaşlar rastgele kırıyorum ben.
Ben bunları pişireceğim, cam yapacağım.
Tamam ben pişiriyorum evde. Beni bir yukarıya git. O şeye kat. Ben o eve kat.
Sen pişiriyor musun? Bak bakayım o zaman.
He. O eve kat.
Aa, benim içeride var. Creeper patladı içeride.
Evet arkadaşlar bizim evde creeper patladı. Hani spam?
Ben satacağım şimdi.
Şurada. Herhalde burası spamdır. He. Bak. Kır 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 kır. Maşallah kırsın maşallah koy.
Hadi o.
İsim etiketi.
Kehriban! Kehriban geliyor.
Nereden aldın lan bunları?
Spamları ucu ucuna ben görmesem alamayacağım.
Sandık ölüyor mu?
He.
Baktım ben.
Hayır bunu kapayacağım. Ne?
Bilmem.
Bandırı bilmiyor musun?
Bilmem.
Bilmiyorum.
Anlatılmaz. Çocuk eşeği var. Yapıyor. Diski de al. Lazım. Aa, elmas çıktı. Elle şeyim.
Attım yanlışlıkla.
Şunu şöyle yana çeksem diyeceğim. Ya da şunu şöyle yana çeksem, onu yana çeksem. Diski yana çek. İşte zeka.
Zekana sıçayım.
Oğlum benim ne suçum var?
Girmiyor.
Ya şansıma sokun ya.
Acaba yer
Hele güle güle güle.
kırayım mı? Tahta.
Kızım. Basan. Ömer aynısı daha yakın.
Ne?
Patronun bu arada.
Kim?
Hasan.
Ha?
Canı.
O var ya.
Hı?
Ne?
Canı.
E?
Başkanın.
Hadi gel söyle.
Ne?
Havada söyle.
Ya senin başkanın.
He bekle ya. Diski alamıyorum.
Niye? Tam bir kemik bırak. Yumurta bırak. Oğlum yumurtanın sebze ne işi var?
Harbi. Ben görmüyorum.
Ay.
Oo büyük kitabı.
Kimin serverında?
Ne oldu lan?
Ne?
Benim
Bir dakika, verimlilik ne?
Bekle.
O verimlilik.
Abi ne oluyor? Yukarıdan düştü at üstüme.
geleyim mi?
Lan ne oluyor?
Benim sayemde buldu.
Onu kalkana basmam lazım.
Ya bekle, evin içinden geçmişler ya.
Benim sayemde.
Ya baba yeter ama ya.
Benim sayemde buldu ha.
Benim evimi kırmayın ha.
Hasan.
Ömer sen altına sokun ya.
Hasan. Bunları benim sayemde buldu.
Anasını sokun öldüreceğim.
Ucu ucuna spamların ağını gördüm.
Öldürme atımı.
Sarmaşını gördüm şurasına git.
Atımı öldürüyor.
Ama o yüzden baktı nasıl oldu üstüne atladı.
Ne oluyor?
Niye öldürdün?
Öldürmedim. Ölmedi.
Ne oluyor lan?
Lan baksana Creeper'ı patlattı.
Bunun nasıl koydu? Evin içine mi geçti?
At üstüme düştü amına. At üstüme düştü.
Alt üstüne düşünce ne oldu ki?
Lan gör baksana üstüme. Oldu bitti oğlum benim de.
Üç katlı mı ev lan?
Eşek düştü. <laughs> Yukarıdan.
Kulağımda var mı evet? Kulağım sarıldı lan.
Olsun bir şey olmaz.
Ya Ömer ben öldür hele bir. Canım yok.
Hala videodasın.
Tik tak sa. Hasan. V. Ne? V D O.
Ömer neredesin sen?
V D O gel bak. V D O.
Ya video video.
Alalım video.
Ne oldu?
Öldür beni.
Ne oldu? Ne video?
Videodayız.
Öldürsene beni.
Bekle. Eşyalarımı katıyorum.
Bu kitap ne?
Kazman ölmüş.
Kitaplar ne?
Kitabı elleme.
Kitabı git kalkanına bassana.
Ömer odun bul, o şeyleri düzelt.
Ne yaptınız oğlum yan taraftaki şey mi?
Ev yapıyor.
Abi böyle iş ya. Hasan sen evinin altına gideceğim neredeyse.
Ne?
Sen evini tamamladın mı?
Hayır. Ver tamamlayayım mı 2 dakika orada?
Kaç gün?
He? Hocam çok kötü ağrıyor ya.
Arkadaşlar bu evi yine düzelteceğim. Mecburum çünkü yani.
Çok uzakta mı yapıyorsun bizden?
Ne?
Aslan.
Ne?
Uzakta yapıyorsun bizden. Çok uzakta yapmıyor mu bizden?
Ormanların içinde yaptım.
Tamam senin yerine hasar gelmemiş.
Ne?
Can'a dedim.
Bekmeden gelmiş. Gelmiş hazırlar üstünü kapattı oranı. Sen kenara
Ne?
Bu köylünün
Ne diyor?
Bu köylünün yok.
Hayır benim sandığımı ellemeyin.
Bunlar ne oğlum?
Benim eşyalarımı bırakın onları. Sakın yağmalayayım deme. Sakın.
Yatağın işi var oğlum. Yatağın hiçbir şey yapmıyor.
Hayır hayır bırak. Hayır hayır.
Ya.
Aslında bu betonlardan ev yapabiliriz. Şunun betonundan.
Hello.
Hayır hayır sakın kırma onları.
Niye?
Onların içinde blokları ikiye ayırmak için şeyler var. Değil mi? Yarım blok yapmak için kaç tane blok lazım? 6 tane blok lazım ama oradaki içerideki bir tane makine var. Oradan direkt bir tane bloğu yarım bloğa çevirebiliyorsun.
Hani buranın içinde makine yok.
Testere var onun içinde. Makine yok mu? Kim ya?
Hani makine yok orada.
İçinde testere yok.
Evet arkadaşlar şu anda yani çok sinirlendim.
Niye?
Oğlum ev gitti.
Hangi?
Bizim ev.
Kimin evinde creeper patladı acaba? Benim mi? <laughs>
Bugün üstüne gideceğim oğlum.
Güzel.
Ben çok Yoksa YouTube'dan ban yer.
Birimiz yersiz
Ne oldu?
Evet arkadaşlar film devam ediyor.
Ben ne oldu?
Şimdi
Canan seni bir patlatırdı.
Niye sebep?
Acayip kötü yani.
Evet arkadaşlar, evi düzelttik.
Alt kata bir bakayım hele. Alt kata.
Cano var.
Tam Can'ın evine bakayım hele. Can'ı göster hele evini.
Ev sana
Niye ikili lan bu?
Cano ile başka biri öldürürüm.
Ömer de var.
Seni öldürürüm ha.
Ömer Paşa.
Bu iki katlı ev mi?
Ömer bu değil.
Bak seni öldürürüm ha Cano.
Bu çok kişi değiliz. Niye o kadar ev yapıyoruz ki? Köylülerin evi yeter. Sadece iş alanları yapsak yeter.
İşte bu nedir?
Tamam, iş alanı yapak.
Tamam buralar niye ev yapıyorsun dedi.
Tamam, bu ev değil oğlum, bu iş alanı oluyor.
Bence herkes bir tane meslek bulsun.
Hayır ya.
Ben futbolcu mesleği.
Ya.
Top var ya oyunda. Gidersen
2 saniye, 2 saniye.
Oğlum hatta her yerime tükürüyorum ben.
2 saniye, 2 saniye.
ne?
Başkanım bir şey demek istiyor. Sizin dışınızda şu iki kişi var ya. Bunlar meslek bulsun.
Ya
Ne işe yarıyorlar?
onlar
Ben inşaatçı olurum ya mühendis.
bana ev yapacaklar.
Ben mühendis olurum.
La,
Sana giderim villa yapayım.
biz diyoruz ya şehir kuracağız. Kendi şehrimizi kuracağız. O yüzden ev yapıyoruz Hasan canım.
Canım benim. O ev kimse yaşaması lazım.
Cano! Sana diyor ki ne, mağaraya gir.
Ne zaman dedim?
Nasıl bana veriyorum ya?
Harbiden.
Diyor ki ne, bak bana vurma. Bir de benim atımda. İn lan atımdan.
<laughs> Senin
Cano getir atını.
Ömer atına sakın vurma. İki vuruşluk canı var.
Ha he hani.
Görmüyor musun? Bir vuruşluk at, 3,5 can.
Hangi eşit bu arada?
Sen de
Bir tane geçik kırdı. Bir vuruşluk 3,5 can gitti.
yukarıda mı sattınız oğlum hatta? Da bu çakına getirdin zaten.
Bu götürmüştü. Şaka atmıştı. Bana adına bir tane.
Ne diyorsun lan?
Ya oğlum.
Küfür etme.
Gel Ömer bana burada sen. Aa zombi zombi zombi.
Zombi.
Zombi, zombi, zombi.
Kaçman lazım. Zombi yok.
Ömer sakın gündüz yapma.
Zombi.
Ömer arıyor Ömer.
Ömer zombi.
Bu videodaki küfür sözünü bitirdik. Yani doldu. Artık başka bir şey yok.
Gidelim.
Evet, son bir ben Hasan.
Sen o sıra benim küfürüm.
Can Can.
Efendim.
Allah aşkına git mağaraya. Allah'ın adını vermişim.
Baba!
Öl.
Ben mühendis olayım direkt.
Öl. Geber. Zıbar.
İsteysen kasayım yani.
Tamam mühendis ol.
İsteyene yardım.
Hasan mühendis. Hasan'a bir şey diyene Hasan yaparım.
Ben mühendisim o zaman.
Hayır ben mühendisim.
Tamam siz ikiniz bir mühendis olun. Bana ev yapın.
Oğlum bunun bana niye katkısı olacak? Boktan boktan evler yapar.
Sen ona git de yine odun getir. Bana eşya getir.
He.
Yo hayırdır yo.
Ömer. Ömer.
O zaman futbolculuk yapacağım.
Ömer.
Top mu var oyunda Allah
Ömer.
Ömer Hasan Allah atıyor.
aşkına?
Ne?
Ömer.
Hasan Allah atıyor.
Şu an.
Neyse, yok ya. Biraz sene söyleyeyim.
Kim?
Kılıfı çıkarınca ekran açılıyor ama.
Basan.
He.
Her zaman bize basan. Bir taktik yaptım ya.
Hı?
Canı.
Seniz.
Canı.
Ve ben yaptım onu.
Canı.
Can Can.
Canı.
Can Can.
Ben Hasan sana basarım. Sana basan.
Benim adım Hasan.
Karabasan niye karabasan?
Benim adım Hasan. Her zaman boka basarım.
Ha ha ha.
Sen az önce dedin ya hani Hasan her zaman üzerimize basar. O zaman bok sen mi oluyorsun lan?
Hasan boka her zaman boka basarım.
Bak az önce de. Az önce
Evet arkadaşlar, ben kasılıp geliyorum.
Evet.
Bak geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buraya kadar yaptım. Şimdi hapis yapacağım. Onun için bu video burada bitiyor. Hapis videosu gelecek. Sonra bu videoya devam ederiz. Yani bu videoyu başka bölüme atacağız. Hadi görüşürüz. Bay bay.